Mübarek.
Tamam öldüm geldim buraya, ne kadar güzel.
Abi Mario'nun bile 3 canı var ya.
Öldüm Yücel abi.
Gözünü seveyim.
Aa,
Ne yapıyorsun sen?
<laughs> Yine Yücel abi ya.
Baktım helikopter kafamın üstünde geçiyor. 3 tane sıkayım dedim. Üçü de öldü.
abi seni nereye götürüyor şimdi?
Mutlu mesut oldum.
Abi Mario'nun bile 3 canı var. Vallahi kurtulamadım senden.
Kaçıncı kat?
Pygros'ta koştum. Clan Base'lerde süründüm. Ona da sık. Tek at gene abi. Tek atamadı.
Abi bak nasıl kaçıyorum.
Aha tek atamadı. Vallahi tek atamadı lan.
Aa, attı. <laughs>
Ya nereye? Aa, niye kaçıyorsun tabii? Ayıp ayıp.
Niye kaçıyorsun benden?
<laughs> Oğlum ben böyle bir şey görmedim ya. Yüzsüzlük artık. Öl be.
Bu sefer tek atamadım bak.
Bu sefer bak fark ettim onu.
Fark ettim onu. Fark ettim onu.
Olur o kadar.
Ayak seslerinden anladı var ya. Adam ses yaptı ya. Yuh.
Siz şurada durun. Ben bir üstümü giyinip çıkarayım.
Oo. Siyah da size çok yakışıyor genel müdürüm.
Adam bak
Acımıyor ya. Vicdansız ya. <laughs> Yok böyle bir şey.
<laughs> CS'den geldiği %100 belli adamın.
Böyle 3 polis. Aynen. Kesin yemek var bunda. AWP açıp mouse kaydıranlar oluyor ya.
Adam
Heh oldu. Şimdi ne yapalım?
Ne yapalım abi? Ne bileyim. Seni göreyim dedim.
Biraz
Gördük. Hadi tekrar bir hapis yapalım. Vallahi yapalım.
Vallahi mı?
olmaz ya.
Zenci arkadaşlar özledik seni.
Olmaz ya.
Abi bu kez kaçamayız. <laughs>
Vallahi zenciler sizi soruyor.
Pilot çıktı ya. Ya abi yapma. Bak 6 ay kaldım yapma adamlarla.
Zenciler sizi soruyor.
Her gün arkama baka baka yürüdüm.
Tamam işte alışmışsındır artık.
<laughs> Öyle deme. Hoş değil ya. Vallahi hiç hoş değil. Oğlum gene hapse gönderiyor ya. Abi hani uyarı?
Bu sefer biz.
İlkinde uyarı oluyordu.
<laughs>
Uyarı.
Uyarmayacağım mı abi? Hani yapmayın etmeyin. Kötü bir şey polis merkezine girmek. İyi çocuk olun. Hani bunlar?
Biz seni ziyarete gelmiştik.
<laughs>
Sound microphone muted.
Neyse koşturun bakalım.
Vallahi mı?
Koştur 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 dışarı dışarı dışarı.
Tek atacak oğlum. Koş koş, tek atacak. Headshot'ı yiyeceksin, koş. Ulan valla. Ya yuh.
Sound microphone activated. Microphone activated.
Bir saniye. Yücel abi. Bir saniye bir şey sor.
Böyle.
Yücel abi bir şey soracağım.
Böyle.
Abi şimdi diyelim hapse girdim. Restart'tan sonra zamanlayıcı sıfırlanıyor değil mi?
Evet, tekrar hapse başlıyorsun.
Ha, sıfırdan başlıyor gene.
Aynen.
O zaman iyi ki atmamışsın. Ben çıkıyorum buradan. <laughs> Eyvallah.
Gel gel atayım atayım vazgeçtim gel.
Efendim?
Gel gel atayım.
Abi ben gidiyorum ya. Hadi görüşürüz. Yapma gözünü seveyim.
Gel hapse atayım gel.
Yok öyle bir şey. <laughs> Koş koş koş. Olay ne söyleyeyim mi sana? Oğlum durma orada. Atacak hapse.
<laughs>
Olayı şu. Hapse seni atarsa restart'tan sonra sayaç sıfırlanıyor. Tekrardan 15 dakika başlıyor. Sana öyle diyeyim. Adamda gram vicdan yok.
Adam Robocop gibi ya.
Yok atar ya atar. Zamanlayıcı sıfırlanıyor.
Onu <clears throat> şey yapıyorlar ya.
Cidden 15 dakika bir daha başlıyor.
Yani haber verirsen onu şey yapıyorlar. Bu şekilde
Yok oğlum bu adam şey yapmaz.
geçen Joe birininkine şey yaptı. <laughs> Bir dahaki seferden düşelim dedi.
<laughs>
Ve düştüler yani adam. <laughs> Bir dahaki seferden hakikaten.
Ya ben bir kere öyle sinirlenmiştim birine. Adamı 14 dakika kala şey yaptım. Pardon. 24 dakika kala tutukladım. Cidden öyle denk geldi. Adam hakaret etmişti. Kelepçeledim 10 dakika. Kelepçe çözülmeye yakında hapse gönderdim. Hapiste de son 1 dakika kala restart geldi. Server başladı yeniden hapiste 15 dakika. GG. Adamın var ya bildiğin 30-40 dakikasını yedim. Beter olsun ama.
Gel gel, Hunter var. Merkezde Hunter geziyor. Bak bak.
Şehir merkezi mi? Polis merkezi mi?
Evet.
Aha, şehir merkezi.
Çarşı.
Market önünde durdu. Bu Hannes Burger'dır ya, evet.
Tamam. Ya o da kaç rütbe Hunter'ı var. Ayıp ya.
Bak bak.
Koşuyorum.
Ha, indirdi adamın tipini.
6 dakika sonra restart. Oo.
Bak herkes Hunter'a saldırıyor.
Herkes Hunter'a saldıracak tabi. Onu şey yapacaksınız ya. Önünü kapayacaksınız. Trolleyeceksiniz.
Allah! İndiler.
Ya o Hannes Burger falan da hani oyuncu falan değil ya. Onu da biliyorum.
Nasıl değil ha, adam iyi oynuyor.
Ya yok şey atarlıydı.
Oğlum bu diğer serverdakiler harbi yani.
Polisini bilmiyorum da yani.
Bilmiyorlar. Oha.
Asiktir.
Ne patladı lan?
Ne oldu lan?
Hayvanın biri flashbang attı.
Oğlum ya bir Arma 3 bulamadım lan.
Kör ettim bizi.
Sis bombası mı patlattı sesi? Bir dakika, ses sisten dolayı mı geldi? Bir onu söyle.
Dur bakayım bir yayından izleyeyim ne olmuş.
Oğlum ben kaçırdım, ben sonradan geldim olayı. Bir saniye, bir saniye.
Oha.
Polis attı sanırım ya.
Hangi manyak konu?
Allah'ım sana geliyorum Allah'ım.
Bir saniye.
He o şey lan mayın.
Kemlight değil mi?
Bir tane daha saldı.
Mayın o. Polis karakolunun oradan geliyor onlar.
Fena bir şey ya. Kemlight atmışlar, onun sesi değil ama değil mi? Kemlight'te öyle bir bug yok.
Yok yok. Şeyden o ya. Polis merkezinin hemen yanlarında mayın döşüyorlar.
Aa, bu arada Kemlight'ı polisin kafasına atınca sarsılıyor biliyorsun değil mi? 6-7 tane Kemlight aldım. Kafasına atacağım şimdi bak. Taş atacağım.
Nasıl atılıyor?
G tuşuna basıyorsun. G tuşuna. Bak şimdi.
Kemlight ne kadar acaba? Kemlight ne kadar?
200-300.
850 değil mi ya?
300-300. Aldım. Bol bol 5 tane almışım kırmızı. Kafasına kafasına vuracağım şimdi.
Sarı alsaydım.
Epilepsi olsam krize girdim. Bir yandan polis, bir yandan Chemlight'lar. Bu ne lan böyle?
Polis Orkut. Allah rahmet eylesin komiserim.
Orkut değil, hepsi var. O var, var içinde.
Tanıyor muydunuz?
Cesetten uzaklaşır mısın?
Cesetten uzaklaşacağım ne olacak? Çürümüş gitmiş adam. Bak şuna ya. Yazık olmuş.
İyi bile.
Adam delirdi ya.
Bu arada polis bey. Polis bey.
Kim bağırıyor?
Nasıl atılıyor anlatır mısın?
Niye uzaklaşıyorsunuz? Korkunuz mu var? Bir dip dibe durun. İki kere kontrol tuşuna basar mısınız? Sol kontrole.
Ya ben bakamıyorum.
İki kere sol kontrole basar mısınız?
Ben bakamıyorum.
Bakamıyorum neye ağzıma sokuyorsun silah?
Oğlum polis adamları mı mırlıyor lan?
Ha? Önce bir şöyle yapın lütfen.
Aa bu suçsuz yere şey yapan bu.
Hoş değil. Bir de suçsuz yere, pardon suçsuz yere diyorum. Ceza kesmeden doğrudan adam atmışsınız hapse. Hani araç çaldığı için.
Polis aracını çalmak suç. Direkt hapis cezası.
Ha, polis aracını çalmış. Tamam o zaman ya. Bana dediler araç çaldım, ceza kesmeden hapse attılar dediler. Normal o zaman, tamam.
Polis aracı çalınca maalesef.
O yo yo normal, anladım. Peki.
Ha beni teyzedi gene.
Kafasına attım, kafasına attım polis. Ondan vurdu.
Memur bey, içine canavar kaçmış, cin kaçmış memur bey. Yakalayın şunu. Şeytan bu.
Aranıyorsun.
Molotof atıyor bu da.
Beni niye aldı bu?
İçine cin kaçmış diyor.
Molotof atma o.
Adam beni aldı götürüyor.
Ya bir tane kaldı.
Beyler bomba attılar, kaçıyor.
Hunter'ı maymuncukluyorum.
Adamın içinden cin kaçmış.
Hunter'ı maymuncukluyorum.
Bıraktı daha demin, serbest bıraktılar.
Bir saniye, bir saniye. Oho, bu ne ya? Bu ne ya? Hakkı yok ama bunu yapmaya.
Soy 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 soy.
Hayırdır?
Daha demin
Bir saniye.
Hunter'ı maymuncukluyor.
Bir saniye, buna hakkın yok yalnız. Ben aksiyonu iptal etmişim.
Polis bey, Bey, emniyet müdürü serbest bıraktı daha demin.
Hop hop.
Hapse gidersen geçmiş olsun abi.
Canımın içi. Bir dursana. Şaka yapmıyorum.
<laughs> Adam ağrıyor burada bir yandan.
Gerçekten.
Aksiyonu ben iptal etmişim. Aranan listesinde yokum. Soysam hani %100 olmadıktan sonra aracı maymucuklamadım.
Aranan listesinde varsın.
Ne diye varım?
Abi daha demin bizi emniyet müdürümüz aldı. Daha ne?
Ne diye varım? Birazdan söyleyeceğim, yok bu işin. Uyuz oldum ya.
Emniyet müdürüyle görüşmek istiyoruz.
Daha demin öldüm ben. Yeni hayatı var bu işin.
Var şimdi.
Rest var, 15 dakika bir daha başlayacak sonra.
Rest var şimdi.
Ben abort atıyorum, bu ne ya? Hunter'lar ölmüyor çünkü.
GS Lover hapisten kaçmış. Hem de adam öldü.
Ya ama biz hapise girdik, sonra kaçtık, sonra emniyet müdürümüz bizi serbest bıraktı.
Ya restart var diye adam saldı zaten yani. Şunun şurasına 2-3 dakika kalmış.
Siz ölmeden mi geldiniz?
Gırgır yapıyoruz yani. Aksiyonu da iptal etmişim ben, hani maymuncukla kırmamışım. %100 yapmadım.
Tamam, ben de sizi hapse sokmuyorum şu an, farkında
Muhammed bu arada
Farkındayım, yol değişti de gene özet geçiyorum ben.
Siz en son ne oldu? Sen direkt ölmeden geldin değil mi buraya?
Öldüm ya, öldüm.
Ha.
O değil de bu ne yapıyor böyle, bir fantezi gezdiriyor bizi. Hey gitti server.
Ha, o yüzden gezdiriyor demek.
O yüzden gezdiriyor.
Ne için gezdiriyor?
İnsafa gitti. Server restart.
Hadi iyi akşamlar size, ben çıkıyorum.
İyi akşamlar.
12'de mi geliyor?
Hadi ben de kapıyorum yayını ya.
6 saatte bir.
User disconnected from your channel. User left your channel. User joined your channel.